Haritası vardır?
Ne?
Dünyanın kaç tane haritası vardır?
Haritası. Dünyanın bir tane haritası var ya. Dünya haritası.
Harika.
Tabii dünya bir tane harita, üst şeyleri var artık. Dönüyor.
Şey abi harika.
Ha? Harika.
Harika.
Teşekkürler.
Eminem kimdir?
Ki?
Eminem.
Emine. Emine çok Türkiye'de yani %90'ı Emine koyarlar çocuklara. Karadeniz türküleri. Atmacayı vurdular bir avuç kanı içimde. Mesela öyle bir şeyler.
Kürk mantolu Madonna'yı duydun mu abi?
He?
Kürk mantolu Madonna.
Nasıl yani o? Türk manda.
Kürk mantolu Madonna.
He. Yani çocuklar o şey yapıyor. Bilmem ne panter mi diyorlar, bir şey diyor, anlatıyor çocuk. Böyle bir hani heykeli var, böyle bir uzun yani böyle bir şey, onu anlatıyor.
Bugün yanımızda kim var?
Yanınızda insanlar var.
Yani sizin isminiz.
Tarık.
Tarık var. H2O nedir?
H2O bir yemek ismi değil mi? Salata.
Ya tam öyle değil.
Kebap mı?
Şu H2O.
A20.
Yaklaştınız.
Onu bilmiyorum.
Son bir tahmin verecek olursanız ya da cevap verecek olursanız ne olurdu?
Güzel olurdu.
Saati icat eden kişi saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Sadece deden. Sadece deden. Saniye.
Saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Telefonda. Doğru mu?
Hangi dil konuşulmaktadır?
Hangi dil? Fransa.
Hindistan'da hangi dil konuşuluyor?
Amerika.
Bulgaristan'da hangi dil konuşuluyor?
Bulgaristan'da. Bulgaristan'da.
Bugün yanımızda kim var?
Siz varsınız.
Yok abi ya ismin ne? Ya ismin ne?
İsmim?
Ha?
Ha, Mehmet Duran.
O anlamda. Mehmet abimiz var. H2O nedir?
Ya o bir saldırı mıydı, katliam mıydı, ne miydi? Haşiyuka. Vallahi bir bombalama olayı mıydı, neydi öyle bir şey hatırlıyorum ama kimyasal silah.
Yok.
Ama ben onu bir yani kimyasal saldırı mı öyle bir şey hatırlıyorum. Kimyasal bombalama.
Son cevabınız nedir?
Kimyasal saldırı.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalkın lan!
Abiler bir yanlışlık oldu.
Dur, dayı dur.
Bir dakika.
Bir dakika.